ABD Kongresi'nde yeminli bir tanık şu cümleyi kurdu: "İnsan dışı varlıkların kalıntılarını ele geçirdik." Bu sadece bir söylenti değil, bu resmi bir ifade. Temmuz 2023'te Amerikan Kongresi'nde düzenlenen tarihi UFO oturumunda eski istihbarat görevlisi David Grusch dünya basınını sarsacak bir iddia ortaya attı. Hükümet yıllardır UFO enkazlarını topluyor ve bu araçların içinden insan dışı canlı kalıntıları çıkardı. Pentagon bu itiraf sonrası açıklama yapmak zorunda kaldı. CNN, Fox, NY Times, manşetler delirdi. Uzaylılar var mı? Devlet yıllarca sakladı mı? Komplo teorisyenleri günlerce konuştu ama hala tek bir fotoğraf bile yayınlanmadı. Yemin edildi ama kanıt yok. Araç var dendi ama gösterilmedi. Organik kalıntı iddiası var ama hiçbir bilimsel rapor kamuoyuyla paylaşılmadı. Peki bu sessizlik gerçekten bilmedikleri için mi? Yoksa bildiklerini sakladıkları için mi? Eğer bu ifadeler doğruysa o zaman sadece bir şey saklanmıyor. Tüm insanlık kandırılıyor olabilir. Peki 51. bölge gerçekten ne saklıyor ve bu sadece başlangıç mı?